Gelin bu adım adım büyüme meselesini biraz konuşalım. Zira mesele önemli. Ee, özellikle muhalefetin son dönemde vatandaşa yönelik ciddi bir e, kriz, kaos pompalaması var. Açıkçası hani bu gündemi ciddi anlamda da e, nasıl söyleyeyim ele geçiriyor. O yüzden hani bizim de doğru bildiklerimizi anlatmak gibi bir görevimiz var. Konuklarımız kim hemen söyleyeyim. İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Birol Erkan bizimle, Optima Araştırma Şirketi Başkanı Hilmi Daşdemir bizimle. Birazdan da Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi öğretim görevlisi Tarkan Zengin bizimle olacak. E, Sayın Erkan, sizinle başlayalım müsaadenizle efendim. Şimdi e, baktığımızda Fransız Le Monde gazetesi yüz sayfalık bir Türkiye eki çıkardı. Açıkçası hani bir Avrupa medyasının yüz sayfalık bir Türkiye eki çıkarması bile bana göre başlı başına bir haber ama içinde baktığımızda e, şu eleştiriler hep var. Batı medyasında bunu sık okuyoruz. İşte diktatör Erdoğan, tek adam Erdoğan, başkanlık sistemini kendine göre icat etti vesaire vesaire. Ama sonunda diyorlar ki Erdoğan on dokuz yılda Türkiye'de ekonomik bir mucize yaptı. on dokuz yirmi yıla damgasını vurdu ve bu süreçlerde gördük ki yaptığı destekler ya da yatırımlar salgın meselesinde Türkiye'nin nasıl şoklara dayanıklı olduğunu gösterdi. Şimdi Fitch Ratings'ten benzer değerlendirmeler var. Şunu sormak istiyorum. Sorum da şu aslında. Biz baktığımızda hani biraz içeriden bakıp böyle bir kapalı kutunun içerisinde yaşananları okumakta mı zorlanıyoruz? Yoksa dışarıdan bakanlar Türkiye'deki gidişatı daha mı iyi görüyorlar? Nasıl siz yorumluyorsunuz?
Öncelikle iyi akşamlar dilerim. Ee, sanırım İstanbul gibi geldi benim kulağıma ama İskenderun Teknik Üniversitesi Ekonomi Bölümü e, öğretim üyesi.
Evet, ben yanlış okudum efendim.
Evet.
İskenderun Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Birol Erkan.
E,
Ben yanlış okudum, özür dilerim size efendim.
evet.
Buyurun.
Estağfurullah. Teşekkür ederim. E, şimdi tabii ekonomi o kadar zor bir bilim ki e, nereden bakacağınıza bağlı. Ben öğrencilerime hep e, şunu söylerim. Ekonomi dünyanın en zor bilimi. Yani nereden bakarsan oraya çekersin. Şimdi bir defa büyüme için öncelikle şunu söylemek lazım. Özellikle Türkiye gibi e, gelişmekte olan ülkelerin, hatta ve hatta işte B R I C ülkeleri dediğimiz Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin'le beraber gelişmekte olan ekonomilerin lokomotifi görünümünde olan Türkiye ekonomisinin büyümesi şart. Yani bu iki kere iki dört. Ya hangi verimiz iyi olursa olsun büyüme verimiz kötüyse başarısızız. Yani bu bilinçten hareketle zaten e, bir defa e, faiz tartışmalarının odağında da e, bu yatıyor. E, ekonomistler bilir, alternatif maliyet diye bir şey var. Şimdi bir defa her ekonomik problemin çözümü alternatif maliyet taşır.
Şimdi burada e, düşük faiz e, istenmesinde de temel sebep, hatta çok ilginçtir ki bu sabah ekonomik büyüme dersinde öğrencilerime aynı cümleyi kurdum. E, düşük faizle birlikte yatırım artışı, sermaye birikimi, yatırım artışı ve e, üretim artışıyla birlikte ekonomik büyüme hedefleniyor. E, şimdi tabii ki alternatif maliyeti yüksek oluyor. Döviz kuru artışı ve akabinde maliyet artışları gibi. E, burada tabii neye öncelik vereceğiniz önemli. Bir defa Türkiye'nin ekonomik büyümesi çok önemli. Ekonomik büyüme ne kadar önemli olursa istihdama ve diğer ekonomik verilere de o derece yansıyacak. Önce bunu e, vurgulamak isterim. Şimdi tabii pandemiyle birlikte, tabii pandemi gibi...
Mesela şimdi hocam şu soruyu sorayım müsaade ederseniz Sayın Erkan. Mesela şimdi e, Birleşmiş Milletler'in e, Dünya Gıda Örgütü dün bir açıklama yaptı.
Buyurun.
Diyor ki dünyada e, gıda fiyatları son on yılın zirvesinde. Şimdi enerji maliyetlerindeki artışı paylaşıyoruz işte.
Evet.
Mesela Avrupa'da on kata yakın neredeyse artış söz konusu.
Evet.
Yine işte pompaya yansıyan akaryakıt meselesini görüyoruz. Benim burada merak ettiğim şu aslında, vatandaşın şu konuda kafasının net olması gerekir diye düşünüyorum. Şimdi Türkiye yönetilemediği için mi biz bu sıkıntıları yaşıyoruz? Yoksa gerçekten dünyada bir sıkıntı var ve bize de yansıyor ve biz bunların içinden bir şekilde çıkmaya mı çalışıyoruz? Yani merak ettiğim aslında ortada bir irade var mı? Çözüm arayan bir irade var mı? Yoksa biz bir şu anda bir sirkülasyon içinde gir, girdapta yuvarlana yuvarlana gidiyor muyuz ülke olarak?
Şimdi şöyle, e, ekonomik krizler veya ekonomik sorunlar, şunu da söylemek lazım, her ekonomik sorun kriz değildir.
Hı hı.
E, bazıları yerel odaklıdır, bazıları da küresel odaklıdır. Örneğin iki bin bir krizi, doksan dört krizi yaşadık. Bunlar yerel odaklıydı.
Evet.
Şu anda bir defa pandemi sonrasındaki pandemi hala devam ediyor. Sadece gıda maliyetleri değil, küresel emtia fiyatları, girdi fiyatları, hem tarımsal hem sanayi girdi fiyatları, bununla birlikte e, özellikle otomotiv sektörünü ve akabinde e, elektronik sanayi küresel çapta etkileyen çip e, kıtlığı, bununla birlikte tabii sadece bunlar da değil, küresel anlamda lojistik sektöründe ortaya çıkan özellikle de taşımacılık kaynaklı e, krizler var. Yani bunlar bütün ülkeye yansıdı. Haliyle ülkemize de yansıdı. Hatta ve hatta geçtiğimiz haftalarda medyada bayağı bir konu edildi. İngiltere odaklı, hatta Almanya, hatta Amerika'da e, Benzin bulamamadan tutun marketlerin yağmalanmasına kadar devam etti. Bir defa e, küresel kaynaklı anormal bir enflasyon sorunuyla karşı karşıyayız.
Evet.
Hem tabii bizde bunun etkisi daha farklı. Çünkü bizde zaten kronik bir enflasyon sorunu var.
Evet.
Uzun yıllardır devam eden. Ama e, hiç enflasyon, ya uzun yıllardır enflasyon yaşamamış Amerika Birleşik Devletleri'nde ki e, biz daha bir, bir yıla kadar ya da birkaç ay öncesine kadar öğrencilerimize bile şunu anlatırdık. Amerika'nın amacı ya da Avrupa'nın, Avrupa ülkelerinin amacı enflasyonu yüzde ikiye çıkarmak.
Hı hı.
Hatta öğrencilerimiz de şaşırırdı.
Şimdi yüzde beşlere çıkardı Amerika, pişman durumda.
Ya hocam enflasyonu arttırmak mı istiyorlar? Biz de diyoruz evet, çünkü yüzde ikilik bir enflasyon idealdir.
Evet.
Onu bırakın yüzde ikiye çıkarayım derken kontrolü kaybetti. Amerika'da şu an yüzde beş nokta üç. Avrupa Birliği uzun yıllardır tarihinde görmediği yüzde dörtlere yakın enflasyonu yaşıyor. İngiltere keza Avrupa Birliği'nde değil malum, yüzde üçleri geçti. Yani bir defa hatta Amerika Merkez Bankası F E D faiz artışını erkene alma kaygılarında şu anda. Ee, o yüzden bir defa bunun kaynağını iyi ortaya koymak lazım.
Peki. Hocam birazdan
Ciddi bir küresel odaklı e, enflasyon kriziyle karşı karşıyayız.
Peki Sayın Erkan, birazdan geleceğim size ama diğer konuklarıma da müsaade ederseniz birkaç cümle için süre verelim. Sayın Daşdemir, hoş geldiniz yayınımıza. Şimdi e, size şu soruyu soracağım efendim. Şimdi bu ekonomi üzerinden konuşuyoruz ama dün işte mesela e, Erdoğan ölmüş etiketleri açıldı. E, bu konu tartışıldı. İşte biraz bir dalgalanma oldu. Hatta itiraf edeyim, bizi de arayanlar oldu. Ya siz bilirsiniz öldü de saklıyorlar mı gibi ifadeler oldu. Bugün işte birazdan arkadaşlar ekranda görüntüleri verir. E, Millet Bahçesi açılışında gitti, gençlerle basketbol oynadı. Yani o Erdoğan ölümü üzerinden senaryo tasarlayanlar bir hayal kırıklığı yaşıyorlardır muhtemel. Bir de şimdi baktığımızda mesela başka haberler görüyoruz. Mesela Lütfi Elvan, Hazine ve Maliye Bakanı istifa etti. Yerine Berat Albayrak'ın geleceği şeklinde. Bugün İletişim Başkanı Altun bunu yalanladı. Ekonomi üzerinden böyle manipülatif bir hamle de görüyoruz. Özellikle C H P yanlısı medya ve fonlanan medyada. Ne oluyor sizce? Nedir amaç?
FETÖ'nün dimdik ayakta olduğunu bunu görüyoruz. Yani bu zaten atılan hashtaglerin çoğu yurt dışı e, menşeli hashtagler ve YouTube'a bakılacak olursa bu YouTube'da da e, Sait Safa gibi, efendim Emre Uslu gibi FETÖ'cü e, olduğu bilinen isimler Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, sağlığı üzerinden sürekli bir dezenformasyon yapıyorlar. Onlar yapıyor da içerideki onların e, onlarla dirsek temasında, onlarla ortaklık içerisinde olanlar duruyor ama onlar da onların değirmenine su taşıyorlar. E, zaman zaman aslına bakarsanız bu iddiaları e, AK Parti'ye yakın çevrelerden ya da AK Parti e, içerisinden bazı isimler de e, bilinçsiz bir şekilde söylüyorlar. Acaba böyle mi diye e, görüyorlar, e, şüpheye düşüyorlar belki. Ancak e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın sağlığının gayet yerinde olduğunu e, görüyoruz. Ayrıca şunu bir e, düşünelim. Yani sonuçta Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, belli bir yaşı var ve e, yoğun tempoda çalışan birisi. Bu yoğun tempoyu
altmış yedi yaşında şu anda da o basketbol oynama görüntülerini de verdi arkadaşlar. Bugün görüntüler kaydedildi. Yani şimdi Erdoğan'ın yarım saat bir protokolde sürekli sabit bir kare içerisinde ayakta durduğu görüntüler sonrası attığı adımları paylaşıp işte bunun üzerinden sağlık spekülasyonları yapmak ya da işte ölmüş etiketleri açmak ve bunun, ya şu da çok ahlaksız değil mi sizce?
evet.
Önce haberi paylaşıp sonra epey bir zaman sonra ya öyle değilmiş biz bunu düzeltiyoruz demek. Hani bir soruşturup önce haberi yapmak özellikle bu tür ciddi konularla ilgili gerekli değil midir?
Ya gazeteciliğin e, en temel ilkesi budur. E, yani e, siz gazetecisiniz. En temel ilke bir haber olduğu zaman bunu teyit edersiniz. Teyit ettikten sonra da e, paylaşırsınız. Yani sonuç olarak izleyicilere ya da okuyuculara bir sorumluluğunuz vardır. Gazetecilerin bu sorumluluğu vardır. Yani nitekim Sayın Cumhurbaşkanı durumuyla ilgili bizi de arayanlar oldu. Yani ben zaten bu haberleri ilk duyunca hemen aklıma FETÖ geldi. Nasıl on beş Temmuz içerisinde bir e, ayaklanma e, olduğunda e, bu şeyde e, darbe girişimi olduğunda aklıma FETÖ geldiyse bunda da FETÖ geldi.
Evet, Almanya'ya kaçıyor diye.
Çünkü FETÖ'nün bu tür marifetleri var. Bu marifetlerine karşı ciddi bir enformasyon sürecinin işletilmesi gerekiyor. Cumhurbaşkanı e, yorulabilir, bir insan olarak e, yorulabilir. Ayrıca dediğiniz gibi altmış yedi yaşında e, aslında devlet adamları için özellikle bu, e, bu pozisyonda olan devlet adamları için en verimli çağ. Yani e, işte biz Aliye'ye neden bilge lider diyoruz? Çünkü bir bilgeliği var, belli bir şeyi vardı, e, duruşu, mücadelesi vardı. O mücadelenin farklı bir boyutunu e, Sayın Cumhurbaşkanı'nda da görüyoruz. Devrimci bir liderlik gösteriyor Sayın Cumhurbaşkanı. B M'de dünya beşten büyüktür diyor. Onun öncesinde e, işte e, One Minute çıkışıyla e, bir e, devrimci çıkış yapıyor. Geçtiğimiz günlerde Afrika'daydı. Afrika'da e, ki e, popülaritesi ya da dünyanın özellikle e, birazcık daha e, desteğe, yardıma muhtaç ülkelerindeki onun e, liderliği ya da pozisyonu hiçbir liderde yok.
Mesela bugün Ümraniye'deki açılış töreninde şöyle bir ifadesi de oldu.
Daha önce bazı çalışmalar yap.
Yani ekonomik sorunların farkındayız ve bunlara çözüm üretmek için de çalışıyoruz. Yani örneğin dedi Karadeniz gazı evlerimize ulaştığı zaman çok daha farklı bir Türkiye olacak dedi. Şimdi şunu söylemeye çalışıyorum. Yani bir yandan e, meselelere kafanızı kuma gömerek sırtınızı dönüyor musunuz gibi bir imaj oluşturmaya çalışıyor ama diğer yandan da bu sorunları çözme çabaları var diye düşünüyorum. Bilmiyorum, yanlış düşünüyorum.
E, en temel mesele bu sorunları
Peki Sayın Daşdemir'in e, bağlantısında bir kopukluk oldu. E, Sayın Zengin, size devam edelim müsaadenizle efendim. E, uygun görürseniz. Şimdi size de şu soruyu soracağım. Ekonomi üzerinden devam etmemiz gerekirse bugün e, Sayın Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin bir e, açıklama yaptı.
Hocam da anladım.
Asgari ücretle ilgili olarak hani e, yaşanan süreçlerin farkındayız ve çalışanları bunlara işte ezdirmeyecek bir e, rakam üzerine çalışacağız diye söyledi. Aynı zamanda üç bin altı yüz ek göstergeyle ilgili çalışmaları sürdürüyoruz dedi. Yine bu süreçte E Y T'lilerle ilgili bir düzenleme gündeme gelecek mi diye gündem oluştu, konuşuluyor. Bu anlamda sizden bir değerlendirme alabilir miyim? Konunun uzmanı olarak nasıl yürümeli bu süreçler?
Yani şimdi bunların hepsinin belli düzey... Ha, özür dilerim.
Sayın Daşdemir, çok özür dilerim.
Tarkan Hocama soruyorsunuz.
Sizin bağlantı kopunca e, biz Sayın Zengin'e geçtik ama geleceğim birazdan size.
Tabii. Tabii.
Çok affedersiniz.
Ha, tamam, tamam, ben o şeyi fark etmedim.
Evet. Buyurun Sayın Zengin.
Buyurun hocam.
Ee, İbrahim Bey, şimdi biliyorsunuz yakın zamanda e, kamu toplu sözleşmeleri bitti. altıncı dönem memur toplu sözleşmeleri imzalandı. E, hemen onun öncesinde e, kamu işçilerinin toplu sözleşmesi bağlandı. Ve burada e, ekonomik anlamda alınan e, önemli haklar vardı. E, ve bu e, ekonomik haklar e, toplumun e, diğer kesimlerinde bir beklenti oluşturdu. Yine altıncı dönem kamu e, toplu sözleşmelerinde memurlara iki madde vardı orada. Birincisi e, ek göstergenin üç bin altı yüze çıkarılmasının iki bin yirmi iki yılında tamamlanacağı. Bir diğer madde de e, kamuda şu anda sözleşmeli memur olarak çalışan beş yüz yirmi üç bin kişinin e, kadro verilme meselesinin de yine e, iki bin yirmi iki yılında tamamlanacağı ifade edilmişti. Dolayısıyla bununla ilgili komisyonlar kurulacak. Yetkili Konfederasyon Memur Sen ve Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı yetkilileri ek gösterge üç bin altı yüz ve e, sözleşmeli e, personelin kadroya geçirmesi hususunu önümüzdeki günlerde görüşmeye başlayacak. Burada tabii ek, üç bin altı yüz ek göstergenin anlamı nedir dediğimizde e, bunun e, özellikle e, kamuda biliyorsunuz dört ana grup vardı. Ee, öğretmenler, imamlar, hemşireler e, ve e, e, hemşireler, e, imamlar e, gibi meslek gruplarının e, maaşlarının, emekli maaşlarının yaklaşık bin lira artırılması söz konusu olacak.
Polisler miydi?
Yani ek göstergeleri e, üç bin altı yüze çıkarmanın özellikle polisler, bir de polis e, grubu vardı.
Hı hı. Güvenlik güçleri.
E, bu dört ana meslekte e, ve diğer görevlilerde emekli maaşının e, yaklaşık bin lira artırılması anlamına geliyor. Bu da e, ortalama yüzde yirmi ile yirmi beş arasında emekli maaşlarının artması anlamına geliyor. Dolayısıyla bu e, kamuda memurların önemli bir beklentisi olarak karşımızda duruyor.
E, asgari ücret biliyorsunuz her yıl Aralık ayı başladığında Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplanıyor ve e, Aralık ayının son haftasına kadar yaptığı müzakerelerle e, sonraki yılın, yani iki bin yirmi iki yılının bu, bu yıl için konuştuğumuzda e, e, uygulanacak asgari
Sayın Zengin, şimdi yani o prosedürleri çok fazla vatandaş merak etmiyordur. Yani onlar ilgilileri çok ilgilendiriyor ama vatandaşın merak ettiği şu, yani işveren cephesinden baktığımızda ben ne kadar maaş vermek zorunda kalacağım? Vatandaş cephesinden baktığımızda ne kadar maaş almam gerekiyor? Şimdi buradan bir değerlendirme alabilir miyim? Yani bunun da bir dengeye oturtulması herhalde önemli ekonomi açısından. Şimdi mesela gönül ister ki on bin lira olsun asgari ücret ama fiiliyatta olabilir mi mesela?
Yani bunun tabii ekonomik dengeler, işveren dengeleri, ülkedeki sosyal adalet dengesi açısından rakamın on bin lira olması beklenemez. Ama bu dönem özellikle alt gelir gruplarının gıda fiyatlarındaki artışlar nedeniyle beklentilerinin yüksel, yükseldiğini ifade edelim. Nitekim gerek Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız, gerek dün Hazine ve Maliye Bakanımız, yine Sayın Cumhurbaşkanımız asgari ücretle ilgili e, beklentiyle e, ilgili, yani vatandaşın hem enflasyona ezdirilmeyeceğini hem de bu noktada beklentilere yönelik bir karşılık verileceği e, görülüyor. E, son on beş yıla baktığımızda en yüksek artışın yüzde otuz civarında olduğunu görüyoruz. iki bin on altı yılında asgari ücret yüzde otuz zamlanmıştı. Dolayısıyla bu dönemde e, beklentinin yüksek olduğunu ifade edelim ama nasıl bir rakam çıkacağı bu biliyorsunuz sadece hükümeti ilgilendiren bir mesele değil.
Peki. Tabii.
Şu anda e, e, kamu işçilerinde yani en düşük maaş alan giydirilmiş ücret dört bin beş yüz lira civarında. Yani a, e, kamuda asgari ücret e, böyle uygulanıyor ama asgari ücret daha çok özel sektörü ilgilendiriyor.
Evet.
Dolayısıyla burada bir denge kurulacaktır. Ama İbrahim Bey, bu kurulacak dengede biliyorsunuz hükümetin destekleri de var. Dolayısıyla e, işverenlerin itiraz ettiği noktalarda hükümet bu tür teşvik ve destekleri kullanarak kamu çalışanların daha fazla, e, özellikle asgari ücret düzeyinde çalışanların daha fazla ücret almasını e, sağlayacaktır.
Peki. Şimdi Sayın Erkan, sizinle devam edelim efendim. Bir, şimdi şöyle bir rakam okuyacağım size. E, sonrasını sizden değerlendirmenizi rica edeceğim. Şimdi mesela hükümet Eşel Mobil'le akaryakıt meselesinde desteklemede bulunuyor ve akaryakıt da sadece bu yıl elli altı milyar yüz elli sekiz milyon liralık vergiden feragat edildiği bilgisi var. İhracat meselesinde hep bize işte hiçbir şey üretemiyoruz, fabrikamız yok, bir tane bile fabrika açılmadı deniyor ama bu seneki ihracat Ocak-Ekim dönemine baktığımızda yüz otuz sekiz milyar dolarlık ihracat yapıldığını ve burada da aslan payının e, sanayide, yani sanayinin bu iki yüz milyar doları aşan ihracatta yüz otuz sekiz milyar dolarlık bir payı olduğunu görüyoruz. Şimdi bir başka rakama baktığımızda mesela daha geçen sene Sincan'da açılan bir güneş enerjisi paneli vardı. Bu panelde bir yılda bir milyon güneş paneli üretilmiş ve Türkiye'nin de iki bin yirmi üçte yüzde altmış beş yenilenebilir enerjiden elektrik üretme gibi bir hedefi var. Bu rakamlar size bir e, ekonomist olarak, bir iktisatçı olarak neler anlatıyor efendim? Hani e, büyüyen Türkiye diye konuşuyoruz da bunlar aslında bunun vücut bulmuş hali değil mi?
Şimdi bir defa e, güzel bir nokta. Büyüme rakamından, tabii büyüme rakamı önemli. E, baz etkisiyle de olsa e, büyüme rakamı önemli.
Hı hı.
Büyümenin içeriği de önemli. E, burada özellikle e, bizi mutlu eden ve geleceğe de daha e, pembe bakmamıza yol açan rakamlar var.
Umutlu.
E, bunlardan en önemlisi bence bir defa hem e, son rakamlara göre tabii bakıyorum, hem iç talep artışıyla hem de dış talep artışıyla büyümenin ortaya çıkması. Yani bu çok önemli. Özellikle e, büyüme ortaya çıkarken cari açığın da kapanmakta olması, e, bizim hep yıllardır söylediğimiz Türkiye ekonomisine yönelik bir cümle vardır.
Evet.
Cari açık büyüme paradoksu, çelişkisi.
Yanlış hatırlamıyorsam bu sene yüzde doksan yedilere ulaşmayı başardık.
E, Türkiye ekonomisi
Yani makas yüzde üçlere kadar düştü. Hani biraz daha zorlasak kafa kafaya getireceğiz sanki.
tabii tabii. Tabii. E, bir de şöyle bir durum var. E, cari denge e, ödemeler bilançosu son Ağustos rakamına baktığımızda beş yüz yirmi sekiz milyon dolar fazla verdi. Hani on iki aylık kümülatif itibarıyla baktığınızda yirmi üç milyar dolarlık bir açık var ama e, biz cari açığın milli gelire oranının yüzde sekizlere geldiği dönemleri biliyoruz ki e, bu dönemlerde şunu söylüyorduk. Türkiye ekonomisi yüksek oranda büyüyor ama dünyanın en büyük oranda cari açığını vererek diyorduk.
Hı hı.
Şu anda cari açığın kapanmakta olması, o seviyelere gelmesi, ihracatın kümülatif on iki aylık iki yüz on beş milyar dolarlara gelmesi ve özellikle de e, harcamalar açısından milli gelir rakamlarına baktığımızda net ihracatın büyümeye ciddi anlamda pozitif katkı veriyor olması, e, bunlar en azından o paradoksun da azaldığının göstergesi.
Mesela Sayın Erkan, bu süreçte salgın bizi vurmasaydı ve mesela turizmden elli milyar dolar gelir elde edebilseydik sizce bu cari açıkta belki de pozitife geçme, yani cari açığı sıfırlayıp bir de artıya geçme şansımız olur muydu? Çünkü e, turizm gelirleri de ciddi anlamda zarar gördü salgında.
Tabii tabii. E, tabii e, şimdi geçen yıla göre turizm gelirlerinin olağanüstü artması, sadece turizm değil, lojistiğin de önemi var. Taşımacılık gelirleri ciddi anlamda e, artıyor. E, Net altın ithalatı çok yapılıyordu örneğin geçtiğimiz yıl. E, bu da ciddi anlamda azaldı. Bununla birlikte özellikle şu noktaya da e, vaktimiz çok yok sanırım biliyorum ama e, önemli dikkat çekmek istiyorum.
Evet.
E, Türkiye'nin özellikle ihracat ve büyüme anlamında küreden pozitif ayrışmasının nedenlerinden biri de e, lojistiğe çok önem vermesi ve lojistik sektörünün dinamizminin e, Avrupa'ya göre veya dünyaya göre nispi anlamda daha hızlı e, olması.
Peki.
E, özellikle de biliyorsunuz Türkiye orta kuşakta yer alıyor. Bir kuşak bir yol projesi var. One Belt One Road, e, Çin kaynaklı oranın merkezinde yer alıyor Türkiye ve bunu çok iyi son zamanlarda özellikle lojistik bağlamında iyi kullanmaya başladı. Bu da özellikle Avrupa'da, İngiltere ve Almanya odaklı, hatta Amerika'da ortaya çıkan krizlerden nispi olarak en azından daha az etkilenmemize yol açmıştır diyebilirim ama cari fazla hani bu gidişte özellikle turizm gelirlerinin katkısı ile e, cari fazla, tabii burada dolaylı e, dolaysız yatırımların ciddi anlamda e, cari açığın finansmanı anlamında da hani katkısının olması lazım.
Peki.
Çünkü e, cari açık veriyoruz. Bizim şöyle bir sorunumuz var. Cari açığın finansman sorunu var.
Evet.
Bunu da ortadan kaldırırsak hem de cari fazla vermeyle birlikte e, önümüzü çok daha rahat görebiliriz.
O zaman daha az borçlanacağız. Dolar, euro biraz daha artık böyle başını alıp gidemeyecek diye düşünüyoruz. Peki. Şimdi Sayın Daşdemir, sizinle devam etmek istiyorum efendim. Bir örnek vereceğim. Dün Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkanı İlker Aycı dedi ki üçüncü çeyrekte çok ciddi bir büyüme rakamı yakaladık. yedi yüz yirmi iki milyon dolarlık bir rakam açıkladı ve şunu söyledi. Şimdi dedi bu salgın döneminde dedi vatandaşlar gibi biz de dedi kemerleri sıkmak durumunda kaldık. Çalışanlardan fedakarlık istedik. Maaşları yarı yarıya düşürelim teklifine sendika olumlu yaklaştı. Şimdi ise kâra geçtiğimiz için artık bu kesintileri sona erdirip geri ödeyebilecek duruma geldik diye söyledi. Mesela bu dönemde ben hatırlıyorum işte e, Alitalia battı. on bin beş yüz kişi işsiz kaldı. Hem de yirmi milyar dolar devlet destek verdiği halde battı. Yine yanlış hatırlamıyorsam Fransa'dan ve Almanya'dan batan havayolu şirketleri oldu. Şunu soracağım size. Şimdi bu tür sancılı ve sıkıntılı dönemlerde hep böyle biraz fedakarlığı e, hükümetten beklemek de doğru mu? Vatandaş olarak bizim de fedakarlık etmemiz gerekir mi? Sizce bu süreçler nasıl yürütülmeli? Özellikle muhalefetin bu süreçleri nasıl yürütüleceğine dair projeleri, planları ya da önerileri olması gerekmez mi? Nasıl değerlendirirsiniz?
Elbette muhalefetin e, E, elbette muhalefetin geleceğe ilişkin bir takım şeyleri, öngörüleri ya da projeleri olması gerekir ki e, bu projeleri ya da e, muhalefetin vizyonu, söylemi iktidara ne kadar hazır olduklarını gösterir. Muhalefet eleştirir, eleştirmekte de haklıdır. E, belki iktidarın da onların eleştirisinden kendisine alacak, alınacak dersleri olabilir. Ama temel olarak bakıldığı zaman e, işte e, bir Türkiye'nin önemli sıkıntılarından birisinin ekonominin birinci sırada yapmış olduğumuz araştırmalarda önde geldiğini görüyoruz. E, her ay yapmış olduğumuz Türkiye'nin nabzı araştırmasında ekonomiyle ilgili bugün, yarın ve hem ülkenin hem de kendi durumlarını beş yıl sonra nerede gördüklerini, bir yıl sonra nerede gördüklerini de sürekli soruyoruz. Bunlar önemli şeyler, ancak en önemli sorun olarak ekonomi hep çıkıyor. Yüzde işsizlikle birlikte yüzde ellilerde, elli beşlerde ekonomi birinci sırada çıkıyor. Peki bunu kim çözer diye sorduğumuzda AK Parti yine
Tam o soruyu soracaktım. Muhalefet çözer diyor mu? Ya vatandaş bize artık muhalefetin kapısını çalalım da bu sorunlarımızı çözsün diyor mu?
e, demiyor, demiyor çünkü oradan bir umut görmüyor. Yani e, kim çözer dediğimizde de AK Parti diyenlerin oranı yüzde otuzlarda oluyor. Bu bir yıl önce yüzde otuz beşler civarındaydı. E, Cumhuriyet Halk Partisi diyenler yüzde yirmi üçler civarında. E, diğer taraftan İYİ Parti diyenler yüzde altı sekiz bandında. H D P diyenler yine e, yedilerde. E, mesela ekonomi e, dehası ya da ekonomi şeyi gibi e, ekonomide çok iyi olarak lanse edilen Ali Babacan da binde sekizlerde çıkıyor. Bu açıdan bakıldığı zaman AK Parti'nin sorunlarını çözme e, potansiyeli ciddi anlamda e, öne çıkıyor. Ha, bunu çözebilir mi?
Yani şöyle mi okumalıyız bunu Sayın Daşdemir? Vatandaş yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu sorunları çözeceğine inanıyor ama hani AK Parti'nin de bir silkinip kendine gelmesi lazım. Bizde kaygılandıran gelişmeler var mı diyor. Yani biraz böyle ete kemiğe büründürürsek meseleyi.
Kesin, kesin, kesinlikle, e, kesinlikle bunu diyor. Aslında AK Parti'nin problemi kendi içerisinde. AK Parti e, son iki seçimlerde de kendisini işte kendi teşkilatlarını doğru bir şekilde kanalize edemediğinden ya da yanlış adaylar üzerinden birkaç puanlık bir kayba uğradı. Doğru adaylar ya da doğru stratejiler uygulanmış olsaydı ya da Sayın Cumhurbaşkanı bazı dönemlerde manipüle edilmemiş olsaydı, manipüle edenler şu an başka yerde, başka pozisyonlarda, bunu da herkes görüyor.
Peki.
Sonuç itibar, sonuç itibariyle bunlar olmamış olsa çok daha farklı olabilirdi. Bakın size üç tane AK Parti için ya da iktidar için formül söyleyeyim. Birincisi iletişim stratejisini doğru kurmak. Çünkü bazı noktalarda iletişimdeki e, işte dezenformasyonlar e, normal enformasyonun önüne geçmiş durumda oluyor.
Evet.
Bu da algıyı negatif olarak e, AK Parti'nin aleyhine e, çevirebiliyor.
E, bunu bir şekilde aşacak bir iletişim stratejisi kurmak birinci öncelik. Bununla birlikte ekonomideki işte sorunlar tespit edildi, yapısal çözümler al, işte e, öne çıkıyor. Bu konuda çalışmalar olacak, enerjilerin e, evlere girmesi, bunun etkisini gö- göreceğiz ama tüm bunlarla ilgili az önce hocam da söyledi, ihracatın ithalatı karşılama oranı çok ciddi seviyelere geldi, siz de tespit ettiniz. Ama burada da mesela ham madde ihracatının e, sınırlandırılması da belki çok önemli bir şey olabilir.
Peki.
Gıda enflasyonu ve diğer şeyler için. Ama e, iki bin on beşte yedi Haziran bir Kasım arasında AK Parti'nin sloganını hatırlayacak olursak e, yedi Haziran için e, muhalefet e, şeyde asgari ücrette, emeklilikte e, bir sürü vaatlerde bulunuyordu. Daha sonraki süreçte bir Kasım'da e, girdi, gidilirken AK Parti hem biraz daha gerçekçi, birazcık daha e, sahanın ihtiyacına göre bir takım öneriler ortaya sunduktan sonra e, seçimdeki sloganı şuydu: yaparsa AK Parti yapar dedi ve AK Parti'nin yapacağına inanan seçmen de e, tekrar AK Parti'ye on puanlık bir oy artışıyla destek verdi.
Evet.
Bunu e, geçtiğimiz günlerde bir televizyon programındaydım. Daha önce AK Parti'ye de hizmet vermiş bir araştırmacı sürekli AK Parti'nin kayıplarından bahsetti. Mesela yedi Haziran'ı söyledi ancak bir Kasım'ı söylemedi. E, zaman zaman millet AK Parti'ye e, bir şekilde ders ya da mesaj veriyor. Daha sonraki süreçte AK Parti'nin potansiyeline ya da Sayın Cumhurbaşkanı'na inandığı için tekrar oradaki kendisini toparladığı takdirde e, neredeyse e, bir seçim sonrasında oyunu e, işte on puan e, ya da dörtte bir nispetinde artırabiliyor. AK Parti'nin bu potansiyeli var. Sadece biraz e, silkinip kendisine dönmesi ve e, sorunları tespit, e, doğru tespit ederek ona ilişkin olarak doğru hamleler yapması yeterli olacaktır.
Peki İskenderun Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Birol Erkan, Optima Araştırma Şirketi Başkanı Hilmi Daşdemir, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi öğretim üyesi görev, öğretim görevlisi Tarkan Zengin bizimleydi. Sayın Zengin, biraz alacağınız kaldı bizden, bir başka yayında inşallah telafi edelim. Çok teşekkür ederim değerlendirme ve yorumlarınız için. Hoşçakalın diyorum ve ekonomi gündemiyle devam ediyoruz.